Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İsmail Küçükkaya, Halk T V canlı yayınında deprem bölgesinde bulunan yabancı gazetecilerin, hükümetin bölgede yaptığı inşaatlara şaşırdığını söyledi. Küçükkaya, dünyanın her yerinden gelen yabancı gazetecilerle görüştüm. Şaşırdıklarını söylediler. Nedir sizi etkileyen dedim. Dünyanın başka bir yerinde aynı anda bu kadar inşaatın yapılabilmesi mümkün değil dediler, diye konuştu. Halk T V canlı yayınında İsmail Küçükkaya, deprem bölgesinde bulunan yabancı gazetecilerin, hükümetin deprem bölgesinde yaptığı inşaatlara şaşırdığını anlattı. Küçükkaya yapılan hizmetlerden övgüyle bahsederek, gazetecilerin, dünyanın başka bir yerinde aynı anda bu kadar inşaatın yapılabilmesi mümkün değil dediklerini aktardı. Asrın felaketinin yıldönümünde Malatya'da canlı yayın yapan İsmail Küçükkaya'dan dikkat çeken itiraf geldi. Küçükkaya şu çarpıcı ifadeleri kullandı. Yabancı gazetecileri gördüm, onlarla konuştum. İsveçlisi var, Laponu var. Biraz sohbet ettik. Bir taraftan halkımızın taleplerini dinliyorlar. Ama bir taraftan ne kadar şaşırdıklarını söylüyorlar. Çünkü bu deprem bölgesinde yapılan inşaatlar. Gerçekten de bir taraftan Adana'dan başladım Gaziantep, Nurdağ olağanüstü bir çaba da var, onu da söyleyelim. Kolay bir şey değildir. Hani eleştirelim ama eleştirirken onun da hakkını vermemiz gerekiyor. Nedir sizi etkileyen, dedim. Dünyanın başka ülkelerinde bu kadar çok inşaatın aynı anda yapılabilmesi çok kolay değildir, diyorlar.